Günaydın arkadaşlar, iyi haftalar diliyorum. Bugün haftanın ilk işlem gününde piyasaların biraz daha geçen haftaya nazaran biraz daha iyimserliğin devam ettiğini gözlemliyoruz. Bu hafta piyasalarda biz en çok Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nı takip edeceğimizi ifade etmek isterim. Bu hafta, yani bugün ve yarın yurt içi piyasalarda hem döviz kurlarına hem de borsa cephesine yön verecek gelişmelerden en önemlisi Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın faiz kararı olacak arkadaşlar. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası Para Politikası Kurulu saat on dörtte yarın kararını açıklayacak. Benim öngörüm şu: Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası faiz artırımına yetmiş beş baz ya da yüz baz puan bir artırıma gidebilir diye tahmin ediyorum. Bu tahminimi şu gerçeğe bağlıyorum. Birincisi, enflasyon çok yüksek seviyelerde. İkincisi, döviz kurları çok yüksek. Yani her ne kadar dört elli bandında olsa da yüksek. Üçüncüsü, şu anda Türkiye sistem değişikliğine gittikten sonra Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın ilk faiz toplantısı ve küresel piyasalara şu mesajı verecek: Ben bağımsız bir şekilde yoluma devam ediyorum ya da faiz artırımına gitmiyorum, tekrar baskı altında kalıyorum mesajını verecek. Diğer yandan dün e, Hazine ve Maliye Bakanımız Sayın Berat Albayrak e, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası ile alakalı çok olumlu açıklamalar yaptı. Özellikle e, çok aktif bir Merkez Bankası'nı e, ifade etti. Daha aktif bir hale getireceğiz Merkez Bankası'nı, tam bağımsız olacak. Diğer tarafta Sayın Bakan e, piyasalarla kavga etmeyeceğiz mesajları verdi. Yani e, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın faiz toplantısından, faiz kararından önce bu açıklamaların gelmesi e, piyasaların dostu olacak ve piyasaların beklentisi doğrultusunda e, faiz artırımına giden bir Merkez Bankası'nın sinyalini veriyor ki benim öngörümde yetmiş beş baz puan, e, hadi maksimum yüz baz puanlık bir faiz artırımı yapması. E, ancak bu öngörümde yanılırsam, bu beklentimde yanılırsam, e, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası faiz artırımı yapmaz ise gerçekten çarşı pazar kazı, e, şey karışır. Yani ciddi dalgalanmalar olur, piyasalarda ciddi düşüşler olur, T L'ye ciddi satışlar gelir. Dolar kuru zaten direkt beş lirayı görür. Bunda hiç şüphem yok. E, beraberinde diğer, diğer döviz kurlarında da sert satışlar olur. Borsa İstanbul hemen doksan dört bin seviyesinde biliyorsunuz kapanış yapmıştı. seksen beş bin bandına kadar direkt görür. Yani böyle bir macera atılacağını ben düşünmüyorum şahsen Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın. Sonuçta dereyi geçerken kural değiştirmenin bir gereği yok. Piyasalar şu anda hem küresel etkenlerden dolayı hem de yurt içi piyasalardaki böyle siyasi istikrarın devam etmesinden dolayı bu pozitif seyrin devam ettirmesi için, bir şeylerin yolunda gidebilmesi için E, bazen şer gördüğümüz olaylar hayır olabilir. Yani tamam, faiz artırımı Türkiye ülke ekonomilerini bazen olumsuz yönde etkileyebilir ama bugünlerde Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın faiz artırımları bana göre e, iyi yerinde karar olacaktır diye düşünüyorum ve tahmin ediyorum. E, şimdi e, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın faiz artırırsa yurt içi piyasalarda, döviz kurlarında e, ve altın fiyatlarında ya da borsada neler olabilir? Eğer artırmazsa neler olabilir? Bu e, beklentileri yorumlamak istiyorum size. Şimdi e, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası dediğim gibi faiz artırımına gider diye tahmin ediyorum ve beklentimi bu yönde koruyorum. Yani pozisyonlar bu yönde alınırsa e, Borsa İstanbul'da e, yükselişler kesinlikle yüz bin puan seviyesine kadar bu hafta e, yükselir. Yani doksan dört bin seksen iki puanda e, Cuma günü kapanış yapmıştı. E, zaten e, bugün e, Borsa İstanbul cephesinde doksan üç bin doksan altı bin, e, hatta doksan iki bin beş yüz doksan altı bin bant aralığını e, bugün takip edeceğim. Ama hafta boyuna baktığımız zaman da doksan üç bin doksan sekiz bin hatta yüz bin puan e, seviyelerini takip edeceğim Borsa İstanbul'da. Tekrar etmekte fayda var. Bugün gün içinde e, doksan iki bin beş yüz e, seviyesinin dip seviyesi olarak ama yükselişlerde doksan altı bin puanları biraz daha direnç seviyesi, doksan beş bin beş yüz doksan altı bin puanları direnç seviyesi olarak takip edeceğim. Neden? Bugün ve yarın yurt dışı piyasalarda biraz daha geniş bant aralıkları görebiliriz. Neden? Ee, belirsizlik var. Yani Merkez Bankası faizi artıracak mı, artırmayacak mı? Bunun belirsizliği var ve e, hem yurt içinde hem yurt dışında e, yerli ve yabancı yatırımcılar pozisyon almakta zorlanacak bu belirsizlikten dolayı. E, bu belirsizlikte fiyatlarda geniş bant aralığını bu, bugün ve yarın saat on dörde kadar beraberinde getirecek. E, dolayısıyla da böyle e, doksan iki bin beş yüz, doksan beş bin beş yüz, doksan altı bin puanlara dikkat etmekte fayda var. Ama hafta boyunca baktığımız zaman da ben Borsa İstanbul'da kesinlikle bu hafta ve önümüzdeki hafta yüz bin puanın e, test edileceğini öngörüyorum, tahmin ediyorum. E, Dolar T L kuru yurt içi piyasalarda yeni haftaya dört yetmiş beş seksen lira seviyesinden açılış yaptı. Dolar kurunda bugün e, dört yetmiş dört, dört seksen, e, dört yetmiş dört, dört yetmiş sekiz, e, yetmiş lira. Hadi şöyle söyleyelim. dört bin yedi yüz kırk, dört bin yedi yüz seksen yedi lira aralığını takip edeceğim. E, şu anda bir miktar geri çekildiğini görüyoruz. Sabah saatlerinde bir miktar daha sakin seyir devam eder. Ama öğleden sonra bu e, yükselişler e, başlar diye tahmin ediyorum. Bu yükselişler dolar kurunda e, dört yetmiş sekiz yetmiş lira seviyesinin direnç konumunda. Hatta biraz daha yarına kadar baktığımız süreçte dört seksen lira e, seviyesi direnç konumunda olmaya devam ediyor. Ama hafta boyunca, özellikle haftaya baktığımız zaman Ben dolar T L kurunda tekrar düşüşlerin devam edeceğini öngörüyorum. Teknik anlamda bu hafta dört yetmiş lira seviyesini destek seviyesi olarak takip edeceğim. Önümüzdeki hafta dört altmış beş lira seviyelerini destek seviyesi olarak takip edeceğim arkadaşlar. Ancak tam tersi bir beklenti olursa, yani Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası benim beklentim doğrultusunda faiz artırımına gitmezse, o zaman rahatlıkla beş lira seviyesi, hatta beş sıfır beş lira seviyesi test edilebilir. Ama benim beklentim düş-, faizleri artıracağı yönünde olduğu için öngörümde dolar kurundaki düşüşlerin devam edeceği yönünde. Kısa vade için bu düşüşler kimse için sürpriz olmamalı. Euro T L kuru beş elli sekiz elli lira seviyesinde açılış yaptı. Bugün gün içinde Euro T L kurunda beş elli sekiz beş altmış üç lira bant aralığını e, takip etmeye devam edeceğim. Euro dolar paritesi geçen hafta söylediğim gibi bir on yedi kırk bandı, hani e, çarşamba, perşembe, cuma günleri bu seviyeleri beklediğimi ifade etmiştim. Bugün test edildi. Yani Euro dolar paritesi ilk direnç seviyesini test etti. bir on yedi otuz beş bandından açılış yaptı. Euro dolar paritesinde bugün bir on yedi yirmi, bir on yedi elli bant aralığını takip edeceğim arkadaşlar. Ve altının ons fiyatı bin iki yüz otuz iki dolar seviyesinden açılış yaptığını gözlemliyoruz. Altının ons fiyatı <clears throat> son iki haftadır satış baskısı altında kalmaya devam etti. Bu hafta, yani bugünden itibaren özellikle bu hafta boyunca biraz daha toparlanma isteğinde, biraz daha tepki alımlarının olduğunu gözlemleyebiliriz. Bugün gün içinde bin iki yüz otuz bin iki yüz otuz yedi dolar bant aralığını takip edeceğim. Altının gram fiyatına baktığımız zaman da yüz seksen sekiz nokta yetmiş lira seviyesinden açılış yaptı. Altının gram fiyatında bugün yüz seksen sekiz nokta elli yüz doksan bir nokta elli lira bant aralığını takip edeceğim. Demek oluyor ki şu anda bugünkü dip seviyesine yakın bir yerde açılış yapmış. yüz seksen sekiz nokta yetmiş lira, yüz seksen sekiz nokta elli lira, yani yüz seksen sekiz buçuk lira seviyesini dip seviyesi olarak bugün takip edeceğim için yüz doksan üç, yüz, özür dilerim, yüz doksan bir beş yüz lira seviyesi demek ki öğleden sonra hızlı bir toparlanma isteği devam edebilir. Hem dolar T L kurundan almış olduğu destekle hem de altın ons fiyatından almış olduğu destekle bu yükselişler gerçekleşebilir. Gün içinde tekrar altının ons ve gram fiyatı ile ilgili detaylı raporlarımı tekrar Anadolu Ajansı'nın finans terminali bölümünden okuyabilirsiniz. Brent petrolün varil fiyatı yetmiş üç dolardan açılış yaptı. Bugün gün içinde Brent petrolün varil fiyatında yetmiş iki nokta yetmiş dolar seviyesinin dip seviyesi olarak, yetmiş üç nokta yetmiş dolar seviyesinin de zirve seviyesi olarak takip edeceğim. E, altının e, gram fiyatındaki haftalık beklentimi söylemedim size.
E, Dolar T L kurunda düşüşler beklediğim için altının gram fiyatında da düşüşler beklediğimi ifade etmek isterim. Haftalık pozisyonlarda e, yüz doksan bir buçuk lira seviyesi zirve seviyesi ama kademeli düşüşlerde ben tekrar e, yüz seksen sekiz, e, yüz seksen beş ve yüz seksen üç lira seviyelerini tekrar test edebilme imkanına yüksek gördüğümü ifade etmek istiyorum. E, bu beklentilerimin cevabını yarın saat on dörtte hep beraber görmüş olacağız. Şimdilik e, iyi haftalar diliyorum. Hayırlı işler diliyorum. Yarın sabah inşallah yine görüşmek üzere. Şu anda saatlerimiz sıfır sekiz on beş.